Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Şok Market'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. yirmi Nisan e, Cumartesi hafta sonu gelecek olan ürünler bizim Şok Market'e erkenden geldi. Ben de sizler için erkenden çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi ürünler geliyor. E, erkenden bakmaya başlayalım. Bu arada e, bize destek olmak için kanalıma da abone olmayı, e, videolarımızı da beğenmeyi e, unutmayın arkadaşlar. Herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ürünlere bakmaya başlayalım. Arkadaşlar bakın hemen burada ise Keramika markasının şöyle kaseleri var. Bakın şurada. Şöyle de gösterelim. Yengemle beraber bakın. Şöyle çok güzel böyle mavi ve yeşil kaseler. Bakın şöyle. Şu şekilde. Gerçekten çok çok güzeller. Fiyatları ise otuz üç lira arkadaşlar. Şöyle otuz iki lira doksan beş kuruş. Şöyle hemen şurada ise bakın yine şu şekilde kaseler var. Bunlar da sanırım otuz liraydı. Şu şekilde şu an fiyatlarını göremedik. Hemen bakın şöyle bir tanesini göstereyim. Bakın böyle şu şekilde gösterelim hemen. Bunlar da gerçekten güzel ürünler. Fiyatları ise dediğim gibi sanırım otuz liraydı bunlar. Bu şekilde farklı farklı desenleri, modelleri. Hemen bir diğer ürün ise bakın şöyle Keramika'nın marin e, tabakları var. Bunlar böyle pasta tabakları. Gerçekten güzel de görünüyor. Şöyle de göstereyim hemen. Bakın şöyle. Çok güzel tabak çeşitleri. Fiyatları ise e, kırk lira altmış beş kuruş. Hemen bir alttakine de bakalım. Şöyle göstereyim hemen. Şöyle bakın. Şunu da gösterelim. Bu da gerçekten güzel tabak çeşitleri. Fiyatları bunların da hemen. Bunlar da yine elli lira arkadaşlar. Şöyle. Hemen bir diğer ürünlere de bakalım şöyle. Bakın şöyle tabak çeşitleri var yine seramik tabaklar. Fiyatları otuz lira. Şöyle bakın. Gayet güzel tabaklar. Fiyatları böyle otuz lira arkadaşlar. Bir de şöyle yumurtalıklardan var. Şöyle hemen yengem çıkarsın. Bunlar böyle çok güzel yumurtalık. Sadece tek bir rengi var. Siyah rengi. Bakın. Bunların da fiyatları ise otuz beş lira olarak gözüküyor. Şöyle çok güzel. Hemen şurada, şurada ise bakın şöyle üçlü tabaklardan var. Bunlar böyle oval tabaklar. Şöyle bakalım hemen bunlara da. Hemen çıkartıp yakından da gösterelim. Şöyle. Bakın. Şu şekilde. Şöyle üç tabağı da gösterelim. Şu şekilde. Çok güzel böyle tabak çeşitleri arkadaşlar. Bakın böyle.
Böyle üçlü bir şekilde. Bunların da fiyatları ise yüz liraydı arkadaşlar. doksan dokuz liralık bir fiyatı var bunların da. Hemen şöyle kutusuna koyalım ve diğer ürünlere bakalım. Şöyle hemen burada şöyle düzenleyicilerden var. Bakın. Böyle farklı farklı düzenleyiciler. Bakın. Bir şöyle olanı var. Bakın bir de şöyle. Bunların fiyatları zaten standart. Fiyatları altmış lira bunlar da. Şöyle göstereyim hemen. Şöyle düzenleyiciler. Fiyatları altmış lira. Gayet güzeller bunlar. Böyle buzdolabı düzenleyicileri bunlar da. Böyle. Bunlar da zaten aynı şekilde. Bir de şöyle şişe düzenleyici var. Bakın. Şöyle. Bunlar da yine fiyatları ise kırk üç lira arkadaşlar bunlar da. Şöyle. Böyle dolu dolu çok güzel ürün seçenekleri var. Hemen bir diğer ürünü de göstereyim. Bakın burada ise şarjörlü bu şekilde rende var. Hemen şöyle kabını da çıkartalım. İçinde bakın böyle farklı farklı şöyle başlıkları var. Şöyle gösterelim. Bakın yine böyle şöyle bir ürün. Onu da böyle içine koyalım. Şöyle bir ürün. Şu şekilde bak böyle. Bu böyleymiş. Hemen şöyle bir göstereyim. Şöyle bak. Şu şekilde duruyormuş bu. Bakın böyle. Gayet güzel bu da. Bunun da fiyatı ise yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Bu da güzel bir ürün. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bakın şurada ise çok güzel termoslar var. Bunlar da böyle pompalı termos. Bunların da fiyatları fiyatları üç yüz yirmi dokuz lira. Aynen böyle çıkartalım bunu da. Böyle yengem çıkarsın kutudan. Hemen şöyle bir göstereyim ben sizlere. Şöyle. Bakın şu şekilde. Bu da çok güzelmiş bakın. Farklı bir rengi daha var mı? Bir rengi daha vardı. Ona da bir bakalım hatta. Şu da yine aynı renktenmiş. Bunun bir de sarı rengi vardı. O sanırım kalmadı. Yok, bu da aynıymış. Tamam. Şöyle. Gayet güzel böyle pompalı. Şuradan böyle pompası var. Çok güzel. Fiyatı ise üç yüz yirmi dokuz liraymış bu da. Evet. Şöyle yerine koyalım. Ondan sonra diğer ürünlere de bakalım. Burada ise bakın şöyle kristal e, seti diyor. Sürahi setiymiş arkadaşlar. Şöyle kristal sürahi seti bunlarmış arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle de gösterelim. Farklı üç rengi var. Şöyle.
Şu şekilde. Bakın çok güzel. Fiyatları ise yetmiş lira arkadaşlar. İçinde böyle bardakları da var. Bir tanesini böyle çıkartalım. İçindeki bardakları da gösterelim. Bakın böyle pembesi, beyazı, bir de şöyle gri rengi var. Gayet güzel böyle bardak çeşitleri bakın. Çok güzelmiş bunlar da. Fiyatları dediğim gibi yetmiş lira arkadaşlar. Hemen bir diğer ürünlere de bakalım. Değil mi? Dolu dolu çok güzel ürün seçenekleri var. Hemen burada ise bakın şunu da gösterelim. Bu da böyle baharatlık. Şöyle beş gözlü baharatlık bu da. Hemen şöyle bir göstereyim ben bunu da. Şöyle bakın. Beş gözlü baharatlık. Şöyle de bir gösterelim onlara. Arkadaşlara şöyle yakından da görsünler. Bu şekilde detaylı bir şekilde. Gayet güzel bu baharatlıkta. Beş gözlü baharatlık fiyatı ise elli lira. Aynı renkte hepsi. Tek bir rengi var. Bir de şöyle Esse markasının şöyle göstereyim. Bakın şu şekilde bir tavası var arkadaşlar. Bakın böyle. Şöyle. Şöyle bir tavası var. Bakın. Bu da e, ne kadarmış hemen sö- söyleyeyim sizlere. üç yüz doksan dokuz lira arkadaşlar böyle. Bu da şu şekilde. Hem ızgarası. Bu gerçekten çok güzel döküm tava. Gayet güzel de bir ürün bu. Hemen bakın bir de şöyle e, Cem markasının şöyle Galaxy serisinden şöyle bir sahanı var. Şöyle bir arkasını da gösterelim sizler için detaylı bir şekilde. Fiyatları ise bunun bu kaç santimlikmiş? on sekiz santimlik, fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar şöyle. Ve hemen burada ise bakın şöyle kırmızı tabak var, böyle dik kenarlı sunumluk. Hemen şöyle bir bakalım. Bunun da fiyatı ise şöyle göstereyim. otuz lira bunun da fiyatı. Bu da gayet güzel. Şöyle, şöyle de gösterelim sizlere. Çok güzel ürünler var. Bu şekilde hemen bir diğer ürünlere de bakalım. Burada ise yine şöyle bir tabaklar var. Çerezlikler var. Bu böyle yaprak çerezlikler oluyor. Şöyle bir tane bundan getirelim. E, dikdörtgen yaprak, bunlar fiyatları yirmi beş lira arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle çok güzeller. Fiyatları yirmi beş lira. Şöyle hem dikdörtgeni hem de yaprak modellisi var. yirmi beş lira. Ve burada ise cam pipetli bardaklardan var. Şöyle. Bakın şöyle hemen yengem kutusundan çıkarsın. Şöyle bir bakalım. Çok güzel. Üst kısmı böyle plastik, vakumlu. Şu şekilde de göstereyim. Bakın. Şöyle. Bakın böyle.
Fiyatları ise e, yüz on dokuz lira arkadaşlar bu da. Gayet güzel de bir ürün. yüz on dokuz liralık bir fiyatı var. Hemen şöyle yerine koyalım. Şöyle diğer ürünlere de bakalım. Çok güzel ürün seçenekleri var. Bakın burada ise şöyle e, çiftli böyle iki bölmeli bu şekilde Paşabahçe'nin şöyle bir saklama kaplarından var. Bunlar yüz yirmi dokuz liraymış arkadaşlar şöyle. Çiftli böyle bir bakalım hemen. Çok güzeller bakın. Bir de şöyle yeşil rengi de var. Hemen şöyle renklerini de gösterelim bu şekilde. Bakın. Bu bölmeli değil. Bu da tekli. Bu da yüz dokuz lira. Diğeri ise yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel seçenekler var arkadaşlar. Bir de şöyle farklı ürünler de var. Daha küçükleri var. Bunlar biraz daha küçük. Şöyle. Bunlar da yetmiş lira olarak gözüküyor fiyatı. Şu şekilde. Bakın böyle. Bu böyle çiftli değil. Bu ise daha küçük çiftli olanı. Bu şekilde yine bölmeli bir ürün. Bakın hemen burada ise şöyle şunu da gösterelim. Şunu da gösterelim. Şu da böyle bardaklar. Borosilikat bardak bakın. Bunlar da gayet güzeller. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın şöyle. Fiyatları ise bunların da altmış lira arkadaşlar. Şöyle. Gayet güzel bardaklar altmış lira. Hemen burada ise bakın böyle kırmızı kupalardan var. Böyle. Şöyle. Şu şekilde. Fiyatları ise elli beş lira bunlarda. Gayet güzel kupa çeşitleri. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle bambu çerezliklerden var. Şöyle gösterelim. Bakın farklı farklı desenleri var. Şöyle hepsi çok ayrı desenli. Bakın şu şekilde. Şöyle. Böyle desenleri. Modelleri gerçekten çok çok güzeller. Daha farklı olanlar da var. Onları da bir gösterelim. Şöyle bakın. Şöyle. Çok güzeller bunlar da bakın. Bir de şöyle olanı varmış. Şöyle. Fiyatları ise yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Bunlar da böyle tane fiyatı yüz yirmi dokuz lira bambu ürünler. Hemen burada Airfry kağıdı var. Bakın şöyle bir karelisi var. E, fiyatı bunun yetmiş lira. Bir de yuvarlak olanı var. Hemen onu da gösterelim sizlere. Şöyle. Bakın. Bunun fiyatı ise altmış lira. Şöyle bakın. Bu şekilde. Yuvarlağı altmış lira. Kare olanı da yetmiş lira arkadaşlar. Şöyle hemen yerine de koyalım. Hemen şurada ise bakın şöyle bal kabaklarından var. Bunlar da böyle beton, beton bal kabağı olarak geçiyor. Şu şekilde.
Şöyle kapağını kapatıp bu şekilde de böyle gösterelim. Bunlar da güzelmiş. Fiyatları ise seksen lira arkadaşlar. Bakın şöyle bir de üçlü olanlarından var. Şöyle bakın şöyle hemen yengemle gösterelim sizlere. Şunlar da böyle dekoratif. Altında tabağı var. Bunlar da gayet güzeller. Fiyatları ise bunların da altmış lira. Çok güzel ürün seçenekleri var arkadaşlar. Hemen şöyle koyalım. Burada ise şunu da gösterelim. Şöyle bakın böyle e, bardak altlıkları var bunlardan. Şöyle. Bakın şu şekilde. Fiyatları ise otuz üç lira elli kuruş bunlarda. Gayet güzel ürünler. Bu şekilde bunlar. Hemen burada ise şöyle narlı e, nar cam kırmızı. Şu şekilde üç boy diyor. Bunlar böyle dekoratif arkadaşlar. Şöyle de gösterelim sizlere. Dur ben şöyle bir küçüğünü alayım. Şöyle al. Bak böyle üçlü üç boydan çok güzel bunlardan. Çok güzellermiş. Bunlar böyle dekoratif ürünler. Fiyatları ise yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Şöyle çok güzel narlı ürünler. Şöyle nar şeklinde. Hemen diğer ürünlere de bakalım. Burada ise bakın şöyle baharatlıklardan var. Bakalım. Şöyle kırık olanlar da var tabii ki içerisinde. Böyle kırılmış içinde. Şöyle bir gösterelim. Tamam. Kutusunu gösterelim sadece. Çünkü kırık olduğu için hiç ellemeyelim. Kırmışlar bunu. Şöyle. İşte bu da bu şekilde. Fiyatı ise e, doksan dokuz liraymış arkadaşlar ikili bir şekilde. Hemen bakın burada ise şunu da gösterelim. Böyle bir e, Jumbo markasının e, French press'i var arkadaşlar. Şöyle bambu kapaklı, gayet de güzel de bir ürüne benziyor. Bunun da fiyatını hemen söyleyeyim sizlere. Bu da gerçekten güzelmiş bakın. Çok güzel de bir ürün şu şekilde. Fiyatı ise e, yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Heh, şöyle güzelmiş böyle bakın. yüz doksan dokuz liralık bir fiyatı var bunun da. Gayet güzel de bir ürün. Hemen şimdi diğer ürünlere de bakalım. Çok güzel ürün seçenekleri var. Servis altlığı var. Dörtlü diyor. Şuna bir bakalım yenge. Bak böyle servis altlığı. Bunlar böyle sanırım Amerikan servisleri. Fiyatları yüz lira. Şunlar. Farklı farklı desenleri var. Bakın. Renkleri şöyle. Bakın şöyle farklı renkleri var. Görüyorsunuz değil mi? Çok güzeller bunlar da. Fiyatları da yüz lira. Bu şekilde. Hemen burada ise şöyle e, Vantuzlu böyle paspasmış bunlar. Şöyle hemen gösterelim. Bunlar böyle farklı paspaslar. Kaydırmaz böyle. Bunlar sanırım banyolar için şu şekilde. Fiyatları ise yetmiş lira arkadaşlar bunlardan. Şöyle. Bakın böyle. Gayet güzelmiş bunlardan. Hemen burada ise bakın şöyle bardaklık var. Bunun da fiyatı ne kadarmış? Hemen bir bakalım. Raf takı bardaklık. Bunun da fiyatı hemen söyleyeyim. Görebilirsem söyleyeceğim sizlere. Kahve rafı çerçeve diyor. Ee, bardaklık bu iki yüz liraymış arkadaşlar şöyle. Bakın iki yüz liralık bir fiyatı var. Bunun da şu şekilde. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle silikon şu şekilde ürünler var. Bakın böyle. Şunları şöyle bir gösterelim sizlere. Bunlar da gayet güzeller bakın. Şöyle. Bu şekilde. Bunların fiyatlarını görmedim. Bunlar da sanırım yeni gelen ürünlerden şu şekilde. Gayet güzel. Bunlar böyle dondurma kaşıkları. Hemen böyle çay kaşıkları var şurada. Şöyle gösterelim bakın. Burada böyle farklı çay kaşıkları da var. Şöyle bir gösterelim şöyle. Bunlar da fiyatları ise on dokuz lira arkadaşlar. Bu şekilde. Ve hemen metal maşa çeşitleri var. Şurada hemen şöyle metal maşalar var. Bakın. Bakın. Şöyle. Hemen şunu da gösterelim. Bakın böyle metal maşa çeşitleri. Bunların da fiyatları ise e, ne kadarmış hemen söyleyeyim sizlere. Tane fiyatı e, altmış liraymış arkadaşlar. Ve hemen böyle kaşıklar var yüz lira. Şöyle. Bakın bir de bıçak olanı var. Hemen şöyle yengem çıkarsın bıçağı da. Böyle bunlar altılı bir şekilde fiyatları yüz lira arkadaşlar. Çok güzeller bunlar da. Şu şekilde. Ve şuna da bakalım. Burada ise bakın vakumlu cam saklama kabı. Hemen şöyle bir gösterelim bunu da. Gayet güzel. Şu şekilde. Fiyatı ise elli lira bu da. Ve şurada ise bakın şöyle çift hazneli spreylerden var. Şöyle bunu da bir çıkartalım böyle hemen. Şöyle hemen buradan çıkartayım. Bir de farklı olanı da var. Bir de şöyle bir tane var. Bu da daha farklısı. Hemen onu da gösterelim sizlere. Bakın bu da böyle. Bu böyle çift hazneli gördüğünüz üzere. Bakın çift e, şeyi var. Basma yeri var. Bakın gayet güzelmiş şöyle. Bir de şöyle tekli olanı var. İkisini de gösterelim sizlere şu şekilde. Çok güzeller. Fiyatları ise hemen söyleyeyim. Şunların fiyatlarını maalesef şu an göremedim arkadaşlar. Gayet güzel ürünler var Şok Market'te.
Bir de şöyle pipetli bardaklardan var. Bakın. Şunlar da böyle farklı farklı pipetli bardaklar. Bakın. Daha farklısı. Şu şekilde. Çok güzeller bunlar da. Şöyle. Fiyatları ise hemen söyleyelim. E, fiyatları yirmi liraymış bunlar da arkadaşlar. Şu çift hazneliler şurada fiyatı yazıyormuş. Fiyatı ise iki yüz yirmi dokuz lira. Çift hazneli böyle spreyler. Burada ise çiğ köfte tepsisi var. Şöyle gösterelim. Bu çiğ köfte tepsisi de hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Fiyatı ise şöyle bakalım. yüz yirmi dokuz lira olarak görünüyor bu da. Bir de şöyle bir tepsi var. Şöyle bakalım hemen. Şöyle bakın. Şu şekilde. Çok güzel dolu dolu ürünler var burada. Hemen bakın burada ise şöyle göstereyim sizlere de böyle sosluklardan var. Şöyle de gösterelim hemen. Şu şekilde bakın. Çok güzel böyle sosluk çeşitleri. Bakın. Bakın böyle. Şöyle renklerini de gösterelim. Şu şekilde bakın. Böyle sosluklar. Bunlar da gayet güzeller. Şu şekilde. Bakın. Fiyatları ise sos tavalar doksan liraymış arkadaşlar. Şöyle Titiz markasının bu şekilde. Şu şekilde bakın böyle plastik ürünleri var. Bunlar da yirmi liraymış arkadaşlar şöyle. Bakın. Gayet güzel. yirmi lira. Hemen burada ise çift renkli tabaklar var. Onlara da bakalım. Şöyle tabakların tanesi kırk beş lira. Şöyle bu tabakların tanesi de kırk beş lira. Şöyle bir göstereyim hemen. Şöyle. Bakın. Fiyatları dediğim gibi tane fiyatı kırk beş lira arkadaşlar. Çok güzel pembesi, moru, mavisi. Çok güzel renkleri var. Hemen küllükler var. Şöyle bu küllükler de yirmi lira arkadaşlar. Şöyle bakalım onlara da. Gayet güzel küllük çeşitleri. Fiyatları yirmi lira. Bu şekilde. Hemen burada bakın katlanır ürünler de var. Şöyle. Şöyle bak böyle katlanır ürünler. Bir de şöyle bakalım. Şöyle yok açmamıza gerek yok. Şöyle göstereyim. Bakın çok güzeller bunlar da. Fiyatları yüz liraymış arkadaşlar. Çok güzel. Bu böyle tabaklık, bu da böyle. Bu şekilde. Bir badya kasesi. Bir de şöyle olanlar da var. Bakın. Böyle huni. Şöyle. Bakın. Şu şekilde. Bunların da fiyatları ise otuz üç liraymış arkadaşlar. Şu gayet güzel ürün çeşitleri var. Hemen şurada ise bakın sepetler de var. Şu sepetleri de gösterelim hemen. Bakın böyle bir sepet şu şekilde.
Bakın böyle bu süzgeçli sepet. Şu şekilde de göstereyim. Gayet güzel. Bu da böyle farklı bir sepet. Bunların fiyatları ise yine otuz lira arkadaşlar şöyle. Çok güzel dolu dolu, dolu dolu ürünler var bu şekilde. Hemen bir diğer ürünlere de bakalım. Burada ise bakın şöyle kaşıklar var. Şöyle <clears throat> üçlü kaşıklar. Fiyatları yirmi iki lira elli kuruş bunlar. Hangisini alırsanız yirmi iki lira elli kuruş bunlar da şöyle. Bakın böyle. Şöyle farklı renkleri de var. Şu şekilde. Şöyle yirmi iki lira elli kuruş bunlar. Gayet güzel ürünler. Şu şekilde. Böyle ürün çeşitleri var. Arkadaşlar bakın hemen şöyle bir de kek fanusu var. Bu da gayet güzel. Fiyatı ise böyle elli lira. Şu şekilde de göstereyim. elli lira bu fiyatı var bunun da. Şöyle. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle mermer desenli şu şekilde böyle bir e, şöyle göstereyim hemen. Bu da bu şekilde böyle katlanır. Şu şekilde masalar. Bunlar da gayet güzel. Bakın farklı rengi de var. Hemen şöyle bir gösterelim sizlere bunu da. Burada çok güzel ürün seçenekleri var. Bakın bir de şöyle olanı varmış. Bu renkte olanı var. Hemen şöyle ikisini de göstereyim. Şöyle bir bakın şu şekilde. Şöyle. Bunların fiyatlarını şu an göremedim. Bakın bir de böyle üç artı bir merdivenlerden var. Bunlar da böyle rattan şöyle desenli e, koltuklardan var. Bunlar da şöyle beş yüz lira. Hemen burada ise bakın böyle bahçe için e, saksılar var. Bahçe balkonu için saksılar var. Şunlar da bu şekilde. Bunlar da gayet güzel ürün çeşitleri. Bakın böyle. Hemen şurada da yine aynı şekilde. Bakın çok güzel renkleri de var. Şöyle gösterelim. Bunların da fiyatları ise elli lira arkadaşlar. Şöyle sulama kapları da var. Bakın böyle bir de mor olanı var. Gayet güzeller. Çok güzel sulama kapları. Bu şekilde. Bunların da fiyatları ise on üç lira, değişiyor fiyatları. Bakalım. Ee, sulama kabı. Evet on üç liraymış arkadaşlar. Çok güzel. Böyle ürün seçenekleri var arkadaşlar. Bu şekilde bir markette böyle ürünler. Şöyle saksılar. Şurada da ise bakın kristal saksılardan var. Bunlar da yirmi liraymış fiyatı. Şöyle bakın. Şöyle de gösterelim. Fiyatları yirmi lira. Bir de şöyle saksılar var. yedi lira.
Şöyle burada da farklı saksılar var. Bakın. Şöyle büyük küçük saksılar. Fiyatları tabii ki değişiyor. on iki lira, on altı lira şöyle fiyatları var bunların da. Arkadaşlar bakın bir de şöyle göstereyim bunu da metal tuvalet kağıtlı. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim hemen. Bu da bu şekilde. Metal tuvalet kağıtlı. Fiyatı ise üç yüz lira arkadaşlar bu da. Gayet güzel de bir ürün. Arkadaşlar siz, sizler için şokta olan aktüel ürünlerini çektim. Erken çekim yaptım. Bunları sizler için erkenden gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.